Sen misin?
Karşı takımda 0 kişi var. Göğe geliyormuş gibi yapıyorsun. Pis bot. Son anda adam doğdu ya. Pis. Kes. İt. Beyinsiz ya.
Tamam.
Hayır hayır. Yapabildin sana. Sen kimsin öyle şekil şukul yapmaya çalışıyorsun?
Aysel Hoca şey göndermiş.
Ne yapayım?
Ders programı. Ders saatlerini daha doğrusu.
Acaba ki leş gibi olduğunu emin edebilirim. Evet tabii et değil mi?
Salı günü şey var. Köprü 8. sınıf öğrenciler için. Hazır bulunuşluk yüz yüze.
Yarın mı?
Salı günü. 7 Eylül Salı.
Gerizekalı bu.
Tarihçi.
Hı.
Hazır bulunuşluk ama derken acaba ne?
Hadi döveyim seni ya sana.
Bak bir. Bakınız. Bir kişi beni iki kişi yaparım. Adam gibi.
Pis herif.